Evlat, Aleko Berat'ın babasıyla olan durumumuzu bilmiyordu ha. Onun için öyle konuştuk. Kusura bakma.
Yok baba, biliyorum sorun değil. Bizimkiler olanlardan sonra hayata ve çevresindekilere çok kızgınlar hala. Babam adlarını duyunca cin küfür oluyor adam.
Babanı çok iyi anlıyorum. Gencecik kız. Kolay değil, zor. Allah hepinize sabır versin. Ya sen gittin oralara, bir sürü masraf ettin, bir şeyler yaptın. Neye ihtiyacın varsa söyle bana.
Yok baba, hallederim ben.
E biz de halledelim diye soruyoruz işte. Allah Allah. Al şunu.
Baba.
Şşş. Bana bak. Hem öyle aramızda paranın pulun lafı olmaz, tamam mı? Olan olmayana verecek. Öyle lafla dostluk, arkadaşlık olmaz. Anladın mı?
Baba şey diyecektim. Pelin'i gördün mü hiç?
Belli oldu. Niye sabahtan beri böyle kıvrandın? Yok, bir iki gündür gelmiyor. İş başa düştü oğlum. Sen arayacaksın artık.
Şemdinli'de çıkan çatışmada 7 askerimiz şehit oldu. 12 terörist ölü olarak ele geçirildi.
Atilla abinin filmi başladı. Gel.
İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada bölgenin abluk altına alındığı bildirildi. Ya yeter artık be, yeter. Her gün bir sürü ölüm haberi. Her gün bir sürü şehit. Günah be günah. Gireceksin orduyla Fırat'tan, Irak'ın altından çıkacaksın. Hükümet ne yapıyor? Ne yapıyor hükümet?
Ne diyorsun ya sen? Silahla neyi çözeceksin?
Ve yeter! 30 yıldır kavga edip durursunuz. İbrahim Efendi, siz hangi partidensiniz?
Bizim bir parti martıyla bir alakamız yoktur. Biz ekmeğimizin derdindeyiz. Kim memlekete hizmet ederse oyumuzu ona veririz.
Baba gidelim mi?
Ha gidelim. Cümleten alasmaladık.
Selametle. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.
Güle güle.
Gel dedem. Yiyecek bir şeyler alacaktık, hem sıvı malzemesi falan.
Paramız yoktur oğlum.
Ben hallettim baba. Merak etme.
He. Hadi gidelim.
Her yer beton. Ne bir toprak, ne bir ova, En sonu hapse koydu beni bu cennet. Kız, sen ne yapıyorsun? Bak, kız duymadın mı? Burada su parayla diye. Tabii, evde oynayacak başka şey kalmadı sanki. Hadi çık dışarı, çık!
Ne bağırıyorsun çocuğa?
Çocuk? Hı. Bunun neresi çocuk? Versen yarın çocuğu olur. Görmüyor musun? Suyu ziyan ediyor.
Ayıp ayıp. Kızacağına, bağıracağına anlat öğrensin.
He, bu kadar sene sana ne öğrettim ki kızına ne... Hayırdır? Sudur, temizliktir neyim? Yoksa İsmail'le kendine yer filan mı ayarlıyorsun? Yok Cennet Hanım yok. Boşuna niyetlenme. Sen artık İsmail'in yanına yanaşamazsın.
Yanaşıp yanaşmayacağımı sana mı soracağım? Çekil önümden de deli etme beni.
Sen öyle çeke çeke kiminle konuşuyorsun? Ne o çolak oğluna ne de kocana güvenip anamın karşısına geçme. Senin o kızın için adam bıçakladım. Anam için ne yapacağımı sen hesap et.
He. Açsın ana kurpu.
Gel kızım, gel.